Şehza pozisyonunu bıraktı. Geriye doğru çıkacaklar ve kısa tarafına doğru baskı geliyor. Dagi yalnız Molly de geldi. Üzerine yine bir tane kill çıkarttı oradan. Sıkıştığı yerden imorr toparlamaya çalışıyor durumu. 2v3 pozisyon. ECS hala site'da Calyx. Yalnız yardım edemedi ECS.
Calyx.
Sonunda geldi, Calyx yakalamayı başardı. Ve imorr 1v1'e getirdi pozisyonu.
Şimdi Eraizli bolca utili var. Side'a doğru bir nade ama imorr onun nade'i attığı noktaya doğru plant almadı. Flash'ını da erken çıkarıyor ve
Ama bir Tec 9 var. Bir tane Mac'ten yanlarında. Şimdi Smoke'tan çıkıldı. Ve Eraizli düşürülecek burada Smoke'tan kaçmaya çalışırken EMSTAR onu vurdu ve entry geldi şimdi Dagi buraya rotasyona geldi. Çaçan Dark tarafına doğru geçecek. Elindeki silah için en ideal pozisyon değil tabii ki orası ve EMSTAR kill'i çıkarttı ve Dagi 3 ve 5 pozisyon, burayı geri alabilmek, eldeki utility'lere bakıyorum. Bir save artık.
Evet. Ve top banana kontrolünü çok rahat alırken EMSTAR yine first box'a kadar hiç kimseyi görmeden yürümüş durumda bile. İyi de flash destekleri var. EMSTAR bir tane vurdu. Yalnız Çaçan takas alırken bir flash da geldi buraya. Ve o flash'la beraber bir kill daha çıkıyor Çaçan'a. imorr gemilere yaktı. CT'ye gidiyor. Muhtemelen takımını da A'ya çağıracaktır buradan.
Yalnız şimdi ECS'i fark etti Calyx ama buradan güvenli çıkabilecek mi? Çünkü bu esnada bir oyuncu daha vardı orada. Dagi ve imorr şu an round'un değişkeni. Şehse oraya bakıyor ama elinde 5-7 var. Eğer yani imorr biraz daha geç oynayacak sanıyorum. Takım arkadaşları geliyor öncelikli olarak. Ya da hiç oynamamaya çalışacak. Çünkü rotasyonu orada beklemeyebilir ama şimdi oynamaya karar verdi ve önce ilk oyuncuyu ardından ikinci oyuncuyu yakaladı. imorr round'un değişkeni. ECS şimdi geliyor. Rifle'lı tek oyuncu. Onu da vuracak. imorr 14-3.
14. Tam ben de skoruna gitti imorr'un gözüm. Ve bu roundu da 3 kill'le tamamlamak üzere. Evet, şimdi kontak bir yürüyüş. 3 kişilik B savunması. Smoke'lar gelmeye başladı. Çaçan da hemen elinden smoke çıkarıyor. Son tarafında birazcık off position kalacak. Şehsa elinden flash çıkarttı. Herkes kör. Bu sırada Çaçan, lugseN. Karşılıklı killer Çaçan totalde 3 vurdu. Geriye bir tek Şehsa kalıyor ve imorr 1v3 pozisyon. Hemen plant denemesi. Şehsa smoke'tan çıkmak istemedi. imorr plant'i aldı. Bu cenderenin içinde. Ve Banana'dan gelecek bir oyuncu da bekliyor bu sırada Şehsa. Ve gelen bir flash'la beraber yavaşlatma çabası. Smoke da geliyor ama bu smoke'tan çıkmak isteyecek Eternal Fire oyuncuları.
Eraizli yakalandı site içerisinde. CT geçişinde M-Star Şehza'yı buluyor ve ilk yarının sonuna eşitlikle gidebiliriz.
Çözüm yine B'de. Dogi yine iyi bir vuruş yaptı yalnız. 2 ve 3'e geldi pozisyon şimdi.
Ve smoke üstünden denemeler.
M-Star. Yani Dagi bu arada AP'yi bıraktı yerden AK aldı şimdi. İki oyuncunun canı 29 ve 68 hasar almış durumdalar. Dagi yavaş yavaş geliyor. Bir flash desteği aldı. Hala ses vermiyor burada ama jresy izliyor. Coffin tarafını AGS'ten bir tane skor. Zaman daralıyor. Kit var belki ama. Ya buradaki iki oyuncuyu aşmak çok zor ve 6-6'lık bir ilk yarı.
Flash geldi ve Sandex'e yerleşti. İlk çıkan oyuncu. Burada flashlar gelmeye devam ediyor. Jresy'den harika bir yardım var imorr. Hala yakalanabilmiş değil. M-Star'dan da bir tane kill çıktı. Yakın mesafede Çaçan 2 vurdu. Jresy geriye kaçmak durumunda kalıyor. Şimdi geçişte bir tane daha kill aradı. Jresy Mivax arkasında sağ sollarla beraber. Burada ayakta kalamadı. 2 ve 2'ye geliyor round. Plant de gelirse avantaj el değiştirecek.
Ama Çift Beretta var. lugseN de ooo, Calyx'i kaybetti lugseN bu esnada. Çift Beretta yakın mesafede problem çıkartabilir demiştim ama Çaçan.
Dagi ile beraber bu arada midde flash pick.
Oo.
Hem güzel bir kill hem de alanın tamamen temizlenmiş olması demek bu.
Evet. Ve lugseN bir kill. Hemen Molly geldi ardından.
Gayet iyi bir B savunması şimdiye kadar. Zaten halihazırda 3 kişiyle tutuluyor burası. Yalnız M-Star o Miste geldi lugseN'den ve o da Chesa tarafından yakalanınca durum bir şekilde 2 ve 2'ye geliyor.
Pozisyon alamadı. Aa.
Eternal Fire avantajlı olduğu roundları kaybetmeye devam ediyor derken imorr geldi yardıma ve Dagi 1v1'e getirdi.
Dogi.
Calyx'i de arkadan bekler mi?
İkinci oyuncu.
Çok az süre var. City'den bekledi Calyx'i ve
Var. lugseN kaçırdı. Ortaya hemen smoke flash peek. Ama calyx burada hazır.
Oo.
Calyx.
Yani hep söylüyoruz. O bir yere cross koyduğu zaman gerçekten çok zor. Derken nazarı değdirdik. Gelen bir kill. Şehza'dan hemen long smoke tazelendi. lugseN elinde AWP ile beraber short'ta. Ve burada 3 kişilik bir savunma görüyoruz Eternal Fire'dan. lugseN mid'den çıkan ilk oyuncuyu çok rahat yakaladı. Peşinden Şehza M-Star'ı bulsa da lugseN vurmaya devam ediyor. Geriye bir tek EGS kaldı. Bir clutch'a daha ihtiyacı var ve o clutch gelmedi. İlk harita. Şimdi B'ye doğru utiller gelmeye başladı. Heaven Smoke geliyor. Peşinden side tarafına bir tane Molly geldi. Düzeltiyorum. Barrel arkasına ve Pillar önüne çok iyi flashlar, çok iyi savunma flashları. GS Şehzada giderken Elaizli de vuruyor ve pistolde tek başına kalan bir lugseN var.
Oo.
Durumu 1v4'ten 1v3'e ancak getirebildi.
M-Star kısaya kadar çok hızlı bir şekilde geldi ve site'de ilk rakibini gördü. Erize düşecek yalnız.
Flashlar çok iyi.
Çin yine tehlike çanları çalıyor. Şimdi backside'da Çaçan. Bir tane vurabildi. İki.
1, 2.
Üçüncüsü yok. 2 ve 2 pozisyon, çok fazla hasar aldı bu esnada Calyx ve yerden bir rifle şu an için bulamadı kendisine EF oyuncuları.
Yani ciddi bir silah dezavantajı var. En önemlisi ve bunun yanında ufak bir can avantajının da olduğunu söyleyebiliriz.
Mesafeler daralıyor yalnız.
Altay Espor'un yalnız Calyx dediğin gibi çok yakına geldi. Şehsa buraya bakar mı? lugseN de burada. İkili bir cross var ve lugseN kill'i aldı. Ve burada tabii ki hasarı Calyx'in alması çok önemli.
O sesi de aldılar.
Çünkü eğer hasarı burada lugseN almış olsaydı iki oyuncu da low olabilirdi.
Yalnız kiti var, kit var.
Kit var ama çözmeyecek ilk aşamada. Calyx şimdi çözmediğini farkındalar. Dagi bir kez daha defuse'a oturdu. lugseN M4'ü var. lugseN!
Oo.
Şimdi mid'e doğru bir baskı gelecek bu roundda Altay Espor'dan. Şehzat Stairs tarafında boost'u gördü. Ama Calyx bu arada ters tarafta Çaçan'ı yakalamış. Zannediyorum bir boost denemesi vardı orada. Erize Calyx'i yakalarken M-Star'da takası almayı başardı. Bu sırada smoke'tan çıkan bir imorr var. Şehza'yı ters ayakta yakaladı ama bir mermi isabet ettirebiliyor sadece. B-side girişinde EGS de yakalanınca B-side'ın yolları açıldı Eternal Fire'a.
Şimdi M-Star Dagi'yi vurdu ve şimdi X, uf, Calyx yani harika bir vuruş.
Uf ya, olamaz böyle bir şey ya.
Şimdi yalnız Long'da Shesta var. Aa, ama yani çok ayrı ayrı denemeler var Altay tarafından. Eces bu arada Calyx önce wallbang headshot attı. Ondan sonra skoru tamamladı da dezavantajlı olduğu bir fight'te hem de. Ve Shesta uzunda bilinmiyor belki ama yani tek başına kaldı bile. 1 ve 3 pozisyon. imorr vuracak onu da.
Geçmiş durumda Eternal Fire hızlı bir Heaven Smoke ile beraber oyun B'ye doğru şekilleniyor. imorr çift Beretta ile Monster'ı karşılayacak Çaçan. Calyx tarafından, bu düzeltiyorum, Calyx Çaçan tarafından yakalandı ama imorr short'ta çift Beretta ile bir tane vurabildi. EGS ve Rise'den gelen killer. Jresy o da hayatta kalamadı ve lugseN sona kalıyor. lugseN bir tane vurdu ama 30 can. Önüne bir smoke geldi. Şimdi çift Beretta'yı aldı. Smoke çıkışında bekliyor onu ve hata yapmadı. lugseN'e karşı durum 9-4'e geliyor.
Evet.
Daha doğrusu Major'da üst tura götürmüştü. Ve yine bir B hücumu. Bu sefer Anti-Eco'da. Bakalım Eternal Fire karşılayabilecek mi? Flashlar gelmeye yine devam ediyor ama flash patlamadan önce jresy bir tane vurmayı başardı. ABC tarafında yine Calyx var. Uzak mesafede M-Star'dan gelen bir yardım short'tan. Bu sırada Calyx açığa çıkmak zorunda kaldı. Gelen Molly sebebiyle 3'e 3'te gelen bir plant var. Bununla beraber Monster'dan açılan bir Dagi görüyorum. M-Star rahat yakaladı, peşinden lugseN'i de yakalıyor.
Geriye bir tek imorr kaldı. O da Erazi tarafından yakalandı. 9-6. Altay farkı 3'e kadar indirdi.
Şöyle bir bakıyorum, Calyx'te herhangi bir utility yok. M-Star'da sadece bir tane smoke. Luxen'de bir tane smoke flash kör etti Calyx'i. Ve o yalnız Lagi de kör oldu. Calyx'i bilmiyorlar şu anda. Calyx bir tane skor çıkarttı. 2 daha fazlası yok ama M-Star'da yardım etmiş ve 4'e 2 pozisyon Şehza EGS için.
Oo.
Şimdi EGS kondan geldi. Kill'i çıkarttı. Ve bir tane oyuncu tuvalet tarafında olduğunu biliyorlar ama Şehza vuramadı.
Bir canla M-Star.
Ve M-Star inanılmaz bir iş yapıyor.
Oo.
Calyx'in evet canı sadece 12, EGS'de 58 canda.
12 can Calyx.
Jresy yürüyor. Riskli bir iş yapıyor şu an, arada kalabilir.
Timing.
Timing. Timing. Çarpıştılar. Fark etmiş olmaları lazım artık. Timing ve <laughs> Jresy'ye yaradı bu timing. İnanılır gibi değil pozisyon. Monster'daki ses de alınıyor.
Şimdi
Jresy Calyx ikilisi. Headshot Angle'da şimdi Calyx ve üzerine doğru Molly gelince hemen geriye kaçmak durumunda. Jresy bir tane skor. Şehza. Şimdi lugseN hala kısada bir oyuncudan endişe ediyor ama Laksen'i görmedi sanıyorum ve Şehza bitiriyor.
4 kişilik bir B savunma başlangıcı. Monster'dan shift'e basıldı. Flash'lar geliyor. İyi flash'lar geldi. imorr kör. Ama backside'de jresy, o da kör oldu şimdi. imorr bir şekilde kaçabildi buradan. jresy 2 vuruyor. Hala yardım var zaten. EGS Imorr'u yakaladı. Belki M-Star 5-7'da bir tane vururken 3 ve 2'de 20 canı var Şehza'nın.
Yalnız Şehza 20 can. Şehza 20 can yine de kill çıkarttı bir tane ama. Jresy Headshot Angle'da side'da rakibini yakalıyor.